Dayıcığım merhabalar.
Buyur canım, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ettim. Siz sormalı.
Allah'a şükür daha iyiyiz. Ama sabah kötü oldum biraz.
Niye?
Audi'ye 100 bin lira zam geldi.
Ya biz el arabasını alamıyoruz ki Audi'den, hiç adını bile <laughs> yeni öğreniyoruz bazen.
Senin Audi hayalin yok muydu?
Ya ben el arabasını alamıyorum. Hayalimiz uçakta hayal ama <laughs> almak mesele, para nerede? 7500 lira emekli maaş alıyoruz. Neyle alırsın? Burada arkadaş röportaj yapıyor, bana Maliye Bakanı soruyor. Nasıl düşünüyorsunuz? Maliye Bakanı önce bana bir üretim, ne üretimi var? Hayvancılıkta, çiftçilikte kendisinin bir katkısı var mı? Öyle sahneye oturup konuşmayla olmuyor bu işler. Ben pehlivanım, çıkarım er meydanına güreşimi yaparım. Bu iş böyledir. Yani yoksa milletin alım gücü yok ki, adam kirasını düşünüyor. 7500 lira emekli maaşı var, 10 bin lira kira olmuş. Adam bırak kirasını ödeyemiyor ki Audi alsın. Mümkün değil.
Dayıya soralım. Dayı araba var mı?
Arabam var.
Ne?
Hyundai.
E değiştirelim, Audi alalım.
Bunu iyi ki zamanda almışım. 50 milyar almıştım. Şimdi daha hayatta alamam yani.
Audi'ye 100 bin zam geldi.
100 değil 5 lira zam gelse cebimdeki anca para evi zor geçindiriyoruz.
Emekli miyiz?
Evet.
Audi alamaz mıyız?
İmkanı yok.
Bir buçuk bir buçuk girsek taksitle.
Ödeyemem.
14 yıl ödersin.
14 yıl yaşayacağım belli mi bir kardeşim ya? Zor iş.
Tamam dayıcığım, <laughs> teşekkür ederim.
Olsun.
Teyze, Audi fiyatlarına, araba fiyatlarına 100 milyar zam geldi.
Vallahi benim çocuklarım zavallı, hep şoförler alamıyorlar. Çünkü kendini idare etmiyorlar, çocuklarını idare etmiyor. Nereden onu alsın?
Senin durumun nasıl?
Vallahi ben hiç iyi değilim.
Neden?
Ya, bak pazara gittim, bir şey aldın mı? Bunu neyin aldım biliyor musun? Kur'an-ı Kerim ölsün ki evime bir şey almadım, bunu aldım, ihtiyacım vardı. Ha. İşte İnan, ne emekli ya?
Emekli misin?
Diyorlar dul kadınlara beyimin çalışmış kazanmış bizden kesiyorlar. Niye kesiyorlar? Ben dul kadınım, neyine yiyeceğim? Çocuklarım beni dışarı attı.
Çocuklar seni dışarı mı attı?
Bakmazlar.
Neden teyze?
Kendini idare etmiyorlar. Şoförler.
Nerede yaşıyorsun?
Ben bir yerde yaşarım.
Evet, Audi tüm araçlarına 100 bin lira zam yaptı.
Güzel.
Alacak mısın araba?
Alamıyoruz işte. İkinci el bile alamıyoruz.
Araban var mı?
Vardı, sattım ben.
Bir Audi alalım.
Mümkün değil, alamayız.
Neden abi?
Para yok. Yani ikinci el alamıyoruz ki.
Trafikte bir sürü Audi var.
Ya parası olan alıyor. Ben emekliyim. 7500 lira maaş alıyorum. Yeni emekli olduk EYT'den. O da yarım yamalak yatıyor zaten. Alamıyoruz. 33 bin lira almıştım ben. Arabam vardı. Mondeo benim. 2005 model. Şimdi aynı araba, aynı model, aynı kilometre. 2005 model araba 300 bin lira.
Tamam, değerlendi, ne güzel abi.
Ya o zaman sattık işte, borcumuz vardı.
Şimdi alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz. Her gün araba şeyine bakıyorum pazarda.
Hanımefendi, Audi'ye 100 bin lira zam geldi. Var mıydı bir Audi hayaliniz?
O da hayalim yoktu ama bundan sonra hiçbir hayalim kalmadı.
Mesela ne hayaliniz vardı kalmadı?
Yani artık bundan sonra ülkede herhangi bir şeyin iyiye gitme durumu, maddi olarak arabayı bırakın oyuncak araba dahi alma durumu çok zor olacak. Daha arkası gelecek, yeni başlıyoruz bence.
Teşekkür ederim. Değil.
Tamam.
Audi fiyatlarına 100 bin lira zam geldi.
Öyle mi? Wow, çok fazla. Gerçekten çok fazla. Niye öyle?
En ucuz Audi 1 trilyon 320 bin lira.
Yani uçuk bir rakam gerçekten çok fazla. Ben yurt dışında yaşıyordum. Aynı zamanda Almanya'dan geldi. Karşılaştırıyoruz fiyatları. Gerçek bu kadar fazla bilmiyorum yani. Bu nasıl bu kadar çok fazla fiyat geliyor ya?
Almanya'da ucuz mu Audi?
Yani ben Kıbrıs'ta yaşıyorum, Almanya'da yaşıyor.
Bence ucuz.
Kıbrıs'ta zaten Kuzey Kıbrıs yani Türkiye'ye bağlı.
Almanya'da rahat bir hani Audi yeni sıfırdan alsan 25-30 bin euroya güzel bir Audi çekersin.
Audi'de güzel bir Audi 25 bin euro.
Ya 25 ben yani şimdi söylenmez, bu kamerada söylenmez ama 1400 euro.
Sen ne kadar maaş alıyorsun? Asgari ücret ne kadar Almanya'da? 1400 euro ya da 2000 euro alan bir adam Audi alabilir mi?
Alabilir ya. Senin araban ne?
Biraz VW Touran.
Zeynep'lerin vardı ya araba.
Benim arabam VW Touran. Ama şöyle söyleyeyim, biraz dişini sıksa, biraz birikim yapsa alabilir, rahat alabilir, yapabilir.
Ülkemizde Audi alabilir mi asgari ücret?
Devleti sağlam. Devleti sağlam. Almanya devletinin yardım destek çıkıyor. Bu konuda destek çıkıyor. Yani şöyle mesela senin durumun eğer asgari ücreti durumun iyi değilse yine de devletten yardım alabiliyorsun. Bunu talep edebiliyorsun. Her konuda senin kiranı da hatta devlet karşılıyor.
Kıbrıs'ta da öyle ya. Ben ilk gittiğimde 5000 euroya çok güzel bir Audi, BMW'de alabiliyordun yani ilk gittiğim zamanlarda. Şimdi maksimum olsun 10.000 euro. 10.000 euroya orada da alabiliyorsun. Türkiye'de benim arabam var Türkiye'de de. Ben 500 bin TL'ye çok basit bir Peugeot Partner aldım yani. O fiyata ben çok güzel bir lüks araç alabiliyorum yurt dışında. Ülkemizdeki bu saçma sistem maalesef halkı ne yazık ki çok etkiliyor. Ve çok kötü yani. Bu nasıl gidecek daha böyle bilmiyorum.
Yani şöyle araba ekonomisi zaten araba ekonomi Almanya'da bayağı bir Allah'a çok şükür iyi gidiyor. Ekonomi, araba ekonomi çok iyi gidiyor. O yüzden tabii fiyatları uygun yani çok ucuz.
Türkiye'de asgari ücretli Audi alabilir mi?
İmkansız bakma.
İmkansız ya, imkansız.
Allah.
Türkiye'de 8500 yani ne alabilirsin? Geçinemezsin ki bile asla. Ben yabancı bir şirkette çalışıyorum. Gayet de Türkiye standartlarına göre iyi evet maaşım. Ben ona rağmen zorlanıyorum yani Türkiye'de. İstediğim bir lüks hayatta hayat yaşayamıyorsun. İstediğim arabayı alamıyorum bile ya. Ben 4-5 aslında daha fazlası asgari ücreti alıyorum. Ona rağmen istediğim aracı Türkiye'de alamıyorum. Yurt dışında ama alabiliyorum. Burada alamıyorum. Bu sistem çok kötü ne yazık yani. Bu şey çok kötü bizim için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür.